Selamlar, sizlerle Kaan Bozkurt. Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.
Altın Boynuz adıyla da bilinen Haliç, şehri ikiye bölen derin bir körfü özelliği taşıyordu. Muhasara sırasında Haliç'e Boğaz tarafından giriş yapmak fiziki olarak engel icinmişti. Haliç'in yarımada tarafında Bizans, Galata tarafında ise Cenevizliler vardı. Galata bölgesinin çevresini kalın sur duvarlarıyla kapatan Cenevizliler tarafsız kalacaklarına dair söz vermişlerdi. Bununla birlikte fetihten sonra tarihi yarımadayı kuşatan kara surlarının dibinde, ölü Bizans askerlerinin arasında Ceneviz askerlerini de görmek Osmanlıları şaşırtmadı. Haliç'in ağzında Galata ile yarımada arasına zincir gerilmişti. Gemilerin bu engeli aşarak Boğaz'dan Haliç içlerine geçmesi hiç de kolay değildi. Bazı Osmanlı gemileri bu maksatla yapılan denemede başarısız olmuş, bir kısmı da Boğaz'daki akıntıya kapılarak Marmara'ya doğru sürüklenmişti. Bu durum karşısında Sultan Mehmed, Osmanlı donanmasına ait bazı gemilerin Galata'yı kuşatan surların dışından Haliç'e indirilmesi için harekete geçti. Böyle dahice bir planın yapılabileceği ne Cenevizliler ne de Bizanslılar tarafından daha evvel dikkate alınmamıştı. Bu plan, Haliç'e girme zorunluluğunun bir neticesiydi. Zira Haliç kıyılarındaki surlar, tarihi yarımadayı kuşatan diğer surlara nazaran zayıftı. Haliç'teki Rum gemileri ve Haliç'in girişine gerilen zincirden dolayı bu bölgedeki surlara muhasaranın başlangıcında saldırıda bulunulamamış. Sultan Mehmet'in çok ehemmiyet verdiği bu harekatla Osmanlı donanmasının bir bölümü dünya tarihinde eşi görülmeyen bir operasyonla karadan yürütülerek Haliç'e indirildi. Tarihçilerin çoğunluğunun üzerinde ittifak ettikleri tarihe göre 22 Nisan 1453 gecesi Osmanlı donanmasına ait 70 civarındaki gemi, özel olarak hazırlanan bir yol kullanılarak denize indirildi. Kuşatma sırasında kara surları üzerine yapılan akınların başarısız olması da Haliç'e bir şekilde girmeyi zorunlu kılmıştı. Haliç'in girişine gerilen zincirin büyük bir engel teşkil etmesi, Sultan Mehmet'i böyle bir planı uygulamaya mecbur bıraktı. Osmanlı donanması Baltalimanı, haricinde muhasara sırasında bir rivayete göre Dolmabahçe Sarayı'nın bulunduğu koyda, bir rivayete göre de Tophane sahillerinde demirlemişti. Sarayın bulunduğu yerin daha sonradan doldurulduğu ve İnönü Stadını da içine alan bölgenin o tarihlerde küçük bir koy halinde olduğu düşünüldüğünde donanmanın bu bölgede demirleme ihtimali bir hayli yüksek. Osmanlı hükümdarının emriyle öncelikle gemilerin karadan yürütüleceği güzergahın tespiti için çalışmalar yapıldı. Operasyonun bundan sonraki bölümünde karaya çıkan çok sayıda asker tarafından gemilerin geçeceği güzergah üzerinde ciddi bir hafriyat ve tesviye çalışması yapıldı. Daha sonra da belirlenen güzergahta Gemilerin çekilmesini zorlaştıracak unsurlar kaldırıldı ve küçük tepecikler düzlenerek geçiş için müsait hale getirildi. O dönemde Galata'yı kuşatan surların dışındaki sahada sedir ve çam ağaçları vardı. Güzergah üzerinde bulunan ağaçlar kesildikten sonra tesviye ve kızak işlerinde kullanıldı. Hazırlanan yola yuvarlatılmış taşlar ve kütükler döşendikten sonra iç yağı ilç mükemmel bir şekilde yağlandı. Sultan da Drone, Mehmet'in direktifleri doğrultusunda yapılan bu operasyonun bir benzeri yıllar evvel babası Murad zamanında başarıyla icra edilmişti. Devrin önemli komutanlarından Gazi Umur Bey, Yunanistan'daki Korint Berzah'ından İnçbahtı Körfezinc gemileri yürütmeyi başarmıştı. Ancak Konstantiniye kuşatması sırasında yapılan harekatın başarılı olup olmayacağından emin olmayan Osmanlı askeri erkanı işe evvela ufak teknelerle başlamaya karar verdi. Birkaç küçük teknenin yürütülmesi, binlerce çekici hayvanın desteğinde çalışan çok sayıda asker tarafından kısa zamanda gerçekleştirildi ve tekneler başarıyla denizce indirildi. Harekat sırasında binlerce yiğidin hep birlikte söyledikleri tekbir seslerine davullar, nakkareler ve kösler eşlik ediyordu. Galata'yı kuşatan surların dışından gelen seslere Bizanslılar bir anlam veremiyorlardı. Yedikule açıklarında meydana gelen ve 3 saat devam eden şiddetli deniz savaşında sert hava şartları markalarına alan Venedik gemileri, bordolarının yüksek olmasının verdiği avantajla Osmanlı savaş gemilerinin savunma hattını yarıp Haliç'e girmeyi başarmışlardı. Hatta Venedik gemilerinden atılan yanıcı maddeler sebebiyle alev alan bazı Osmanlı gemileri içindeki Leventlerle birlikte telef olmuş, Donanma Komutanı Baltaoğlu Süleyman Paşa da bu deniz savaşı sırasında gözünden yaralanmıştı. O günkü çarpışmada tasviri mümkün olmayan bir hiddet ve şiddet içinde avazı çıktığı kadar bağırarak Leventlerine talimatlar yağdıran Sultan Mehmet, hırsından atını denize doğru sürmüştü. Bizanslıları ümitlendiren bu savaşın ardından Sultan Mehmet hemen Beşiktaş'a geçmiş ve burada gemilerdeki askerlerin moral vermişti. Bu arada Bizans İmparatoru Konstantin elçi gönderip yıllık vergi vermek şartıyla barış teklif etmişti. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın Harp Şurası'nda imparatorun barış teklifini müşbet karşılamasına mukabil Zağanos Paşa buna şiddetle karşı çıkmıştı. İşte her ne şekilde olursa olsun bir kısım Osmanlı gemilerinin Haliç'e sokulması fikri o günlerde ağırlık kazanmış ve hemen çalışmalara başlanmıştı. Savunma planları altüst olan ve üzerlerindeki baskının bir kat daha arttığını gören Bizans askeri erkanı kara surları üzerindeki askerlerin bir bölümünü Haliç kıyısındaki surlara kaydırmak zorunda kaldı. Haliç'e indirilen gemiler de ilk aşamada Hasköy ile Ayvansaray arasında köprü vazifesi gördü. Böylece kara surları önündeki Türk birlikleri Rumeli Hisarı civarından getirilen askerlerle takviye edildi. Ok Meydanı'ndaki Osmanlı kuvvetleri bu gemilerle karşı kıyıya taşındı ve kara surları önünde mücadele eden asker sayısı arttı. Gemilerin yan yana dizilmesiyle oluşan ve uzunluğu takriben 650 metreyi bulan bu köprü sayesinde sadece askerler değil, askeri malzeme de taşındı. İkinci aşamada Haliç'e indirilen gemiler kıyı boyunca açıldı ve gemilerdeki roplarla surlar dövülmeye başlandı. Haliç'te bulunan Bizans gemilerinden ve Haliç tarafındaki surlardan yapılan taş ve ok atışları Osmanlı Leventlerini yıldırmıyor. Haliç surları her fırsatta dövülüyordu. Daha evvel de söz ettiğimiz üzere Haliç kıyıları boyunca uzanan surlar, tarihi yarımadayı kuşatan surların en zayıf ve alçak olan kısımlarıydı. Konstantiniye muhasarası sırasında yaşanan bu büyük hadise, üzerinden asırlar geçtiği halde günümüzde de her yıl yapılan temsili fetih kutlamalarıyla canlandırılıyor. Fetih kutlamaları sırasında Dolmabahçe Saat Kulesi önünden çekilmeye başlanan kadırgalar İnönü Stadı'nın arkasından Gümüşsuyu Caddesi'ni takip ederek Taksim Meydanı'na, oradan da Tarlabaşı Bulvarı üzerinden Kasımpaşa'ya çekiliyor. Halkın ve turistlerin şaşkın ve meraklı bakışları arasında yol alan Fetih konvoyunu Kasımpaşa'da mehter takımı karşılıyor. Yalnız burada önemli bir fark dikkat çekiyor. Fatih Sultan Mehmet'in askerlerinin kızakların üzerinde kaydırarak çektikleri gemileri günümüzün Leventleri motorlar yardımıyla çekiyorlar.
Sizlerle Kaan Bozkurt. Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.